Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün size ICrypex borsasının başlattığı bir kampanya var. Burada gördüğünüz bilgileri girip kaydolduğunuzda otuz T L değerinde çekilebilir Bitcoin veriyor. İsminizi, soy isminizi dolduruyorsunuz aynı şekilde. Buraya telefon numaranızı giriyorsunuz. Kafadan sallamayın telefon numarasını, doğrulama kodu gelecek. E-posta adresinizi giriyorsunuz. Buradan T C kimliğinizi yazıp gün, ay, yıl şeklinde doğum tarihinizi giriyorsunuz. Referansa da aşağıda verdiğim linkten benim referansımla kaydolursanız on T L'de ben kazanırım. İsteyenler referansı da benim aşağıda verdiğim kodu yazabilir. Buraya şifrenizi girip kayıt olduktan daha sonra zaten direkt hesabınıza otuz T L bakiyeniz yansıyor Bitcoin olarak. Bunu da çekim yapmak için K Y C yapmanıza gerek yok. Kendi bankanızdan yetmiş T L atıp yüz T L'ye tamamlayıp çekim yapabiliyorsunuz. üç dört sefer çekim yaptım. Ödeme kanıtları da videonun sonunda olacak arkadaşlar. İnceleyebilirsiniz. Aklınıza takılan herhangi bir sorunda da yorumlarda belirtin. Elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışacağım. Hepinize iyi günler diliyorum. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim.